Birçok spor dalında yoğun bir erkek egemenliği söz konusu. Ancak son dönemde bunun değiştiğine şahit oluyoruz. Erkeklerin baskın olduğu bir spor dalına atılmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında karar vermedim, kendiliğinden oluştu her şey. Benimki biraz çok şanslı olduğumu düşünüyorum bu konuda. 2000 senesinde Hacettepe Üniversitesi'nde özellikle hareket eğitimi ve koordinasyon alanında uzmanlaşmak isterken Ankara Gücü'nde çalışan Ersun Yanal ve ekibi hareket eğitimi, ritim üstüne bir kişi arıyorlardı. Onun ekibinde çalışan kişiler de benim okul arkadaşımdı. Senin için de farklı bir deneyim olur, gelip bize yardımcı olmak ister misin dediler. Ankara Gücü'nün kapısından girdikten sonra bir daha çıkamadım. İşte toplam 20 sene olmuş.
Futbol benim için bir tutkuydu. Ufak yaştan beri hep içimde kaldı. Sokakta futbol oynayarak başladım ve kopamıyordum bir türlü ama ailem futboldan uzaklaştırmak için mesela basketbola yazdırdı, tenis oynadım. Daha sonra üniversitede futbol takımına gitmek nasip oldu. Ve o dönemden beri liglerde bir 5-6 sene görev aldım. Ondan sonra antrenörlük boyutunda da kurslara gelip kendimi geliştirdim. Ve hocamın dediği gibi hani girdikten sonra maalesef kopamıyorsun ve hayatımın en büyük tutkusu. Bu şekilde de devam ediyorum futbola.
Aslında çocukluğumdan beri voleybol benim için bir aşktı. Hep ilgim vardı. Ama dediğin gibi son dönemde baktığımızda hem milli takım olsun hem kulüpler bazında olsun aslında kadın voleybolu çok fazla gelişmeye başladı ve istikrarlı bir yükselişe geçti. Bu da tabii ki biz kadın sporcuları belli bir noktaya kadar getirdi. Şu anda dediğin gibi dünya üzerinde bakıldığında diğer branşlarla karşılaştırırsak eğer ki bir erkek egemenliği olduğunu düşünmüyorum. Yönetim bazında, yani antrenör olarak ya da spor yöneticisi olarak kadınların daha az olduğunu görüyoruz. Bunun aslında altında ne yatıyor kafa yormak lazım. Bu kadınların kişisel tercihi mi yoksa biz onlar için yeterli ortamı hazırlayamıyor muyuz ya da onlar için bu fırsatları sağlayamıyor muyuz? Buna kafa yormak lazım. Ama dediğim gibi asıl önemli olan liderlik gerektiren konumlarda cinsiyet eşitliğini sağlayabiliyor olmamız lazım.
Ben çocukluğumda futboldan nefret eden bir insandım. Ama bir gün babam abimle beni Fenerbahçe maçına götürdü. 2-0 geride kapattık devreyi. Ardından babam beni ve abimi alıp sinirlenip eve götürdü. Televizyonu açıp baktığımda Fenerbahçe'nin maçı 3-2 kazandığını gördüm ve bu bana çocuk yaşta çok inanılmaz geldi. Yani 2-0'dan sonra o maçı kazanmalarına ihtimal vermiyordum çünkü. İkincisi de Sabri Ugan'ın Star TV'de yayınlanan Şampiyonlar Ligi özel programı vardı. Her hafta sonu yayınlanan.
Yanılmıyorsam Roberto Carlos'un olması lazım. Bir frikik golünü gösterdiler. Kaleye çok uzak bir mesafeden bir frikik golü atmıştı ve o da bana çok inanılmaz, çok mucizevi bir şey gelmişti ve bu benim çok ilgimi çekti. Ardından üzerine yoğunlaşmaya ve sevmeye başladım. Futbol maçlarını daha fazla takip etmeye başladım. Beni çok fazla ciddiye almıyorlardı. Sürekli fikrimin değişeceğine inanıyorlardı ama bunun üzerine çok fazla gittim. Şu anda da Mackolik ekibinin bir üyesi olarak neredeyse bir yılımı tamamlamak üzereyim. Ve bütün geleceğimi de sonumu da bu sektörün içinde görüyorum. Kaç yaşında spora başladınız? Sonrasında çevrenizden ne gibi geri dönüşler aldınız?
Ailem her zaman destek oldu. Hiçbir zaman tercihlerime karışmadılar. Onun dışında sadece başardığım şeyleri, yapabildiğim şeyleri insanlar bunu sen mi yaptın, bunu sen mi yazdın, bunu sen mi sordun gibi sorular sordular bana olumsuz olarak. Evet, ben sordum. Genellikle olumluydu. Ailem, arkadaşlarım, herkes çok destek çıktı.
Spora geç başlayanlardanım. 12-13 yaşında voleybola başladım. Onun öncesinde biraz atletizm denemem de oldu. Ama benim için dediğim gibi en büyük aşk voleyboldu. Hep öyle de devam etti.
Akrabalarım özellikle ben ilk Gençler Birliği'nde bu işi artık yapacağım diye adım attığımda çok ciddi tepkiler verdiler. Sana hiç yakışıyor mu? İşte kız başına 30 tane erkeğin içinde ne yapacaksın deyip tepkiler geldi. Ama çok şanslıyım ki annem babam çok arkamda durdu. İstiyor musun? Biz de senin arkandayız. Ama evet o dönem akrabalarım tarafından kesinlikle bu işi yapmamalısın diyen insanlar şimdi beni arayıp milli takım forması imzalı gönderebilir misin diyorlar. <laughs> Çok mutlu oluyorum. <laughs> Onlara da buradan selam olsun.
Hem iyi anlamda hem kötü anlamda geri dönüşler aldım ve bunların çoğunluğunu sosyal medya üzerinden aldım. Bunu bir kadın mı yazmış, bunu bir kadın mı söylemiş, bunu bir kadın mı yorumlamış bakış açısıyla yaklaştılar. Olumlu anlamda geri dönüşler beni ziyadesiyle motive etti. Özellikle daha stajyerken aldığım iyi yorumlar beni çok mutlu ediyordu ve işe aşkla sarılmamı sağlıyordu. Evet, şu anda çok fazla sektörde zaman geçirmemiş olabilirim. Ama olumsuz geri dönüşler çok fazla canımı sıkmıyor. Aksine onları gördükçe inadına devam etmek, inadına onları yanıltmak istiyorum.
Şöyle ilk zamanlarda destek bulamıyordum. Sebebi de Türkiye şartlarında yani futboldan hayatını kurtarma şansım maalesef yok. O yüzden ilk seferinde ailem çok destek çıkmamıştı. O yüzden farklı branşlara gittim. Ama şu anki görevimden ve kazandığım başarılardan dolayı inanılmaz destek görüyorum.
Cinsiyet bazlı herhangi bir problemle karşılaştınız mı?
Aslına bakarsanız kadınlar çok küçük yaşlardan itibaren işte kadın olmanın getirdiği zorluklar, beklentilerle büyüyor ve bir süre sonra bunu normalleştiriyoruz, içselleştiriyoruz ve bir problem görmemeye başlıyoruz. Bence en tehlikeli kısmı da işin bu.
Ben aynı zamanda bir kız çocuğu annesiyim ve aslında benim en önem verdiğim şeylerden bir tanesi de o büyürken başkalarının kadınlar için uygun gördüğü rollere bürünmesini engel olmak.
Ben hala yaşıyorum. Antrenör kurslarına gittiğim zaman ilk 10 dakika gelen kursiyerlerin, ki hepsi futbol oynamış, özellikle bazıları çok üst düzey futbol oynayıp karşılarına geçtiğim hoca adaylarımız var, antrenör adaylarımız var. İlk 10 dakika tamamen kendimi ispatla geçiyor. Ama bu ispatı ben şöyleyim, ben bunu yapıyorum değil. Onların dilinden konuşarak, aslında onlarla aynı aşamaları geçtiğimi hissettirerek bu sorunu bertaraf etmeye çalışıyorum. Ama evet, özellikle ilk başlarda sadece tek kadın bendim. Özellikle profesyonellikte tek kadın antrenör olarak çırpındım ve yaşımın çok küçük olduğu bir dönemdi. Futbolcu eşleri dahi neden sen buradasın? Bir takım soru işaretleriyle karşıma geldiklerinde bu benim mesleğim diyebildim. Ve mesleğimin de çok arkasında durduğumu düşünüyorum. Ve en sonunda herkes kabullendi.
Oyunculuk bazında evet karşılaştım ama antrenörlük bazında milli takımda çalışırken en büyük benim destekçim Necla Hoca'ydı. Çünkü Necla Hoca bu olayları yaşayıp bize ön ayak olduğu için o sorunlar biraz bize emülasyon şeklinde geldi. Tolunay Kafkas ve Oğuz Çetin bize şu an pozitif ayrımcılıkla görev verdiler. Ve kadınların bu işi yapabileceğine inanılmaz inanıyorlar. Biz de onun bize olan inançlarını kırmamak için çalışıyoruz.
Kendinize hiç pozitif ya da negatif ayrımcılık uygulandığını hissettiniz mi?
Yani ne yazık ki erkek egemen bir sektörde çalışıyoruz ve onların bize izin verdiği kadar kendimizi gösterebiliyoruz, sesimizi duyurabiliyoruz. Ben burada işe başladığımda, Mackolik'te işe başladığımda tek kadın editördüm. Ve nasıl davranmam gerektiğini, oturup kalkmasını, ne yapacağımı bilmiyordum. Kendimi buraya hiç ait hissetmiyordum. Hayatım boyunca bir kız gibi yetiştirildim ve kız gibi, kadın gibi davranmalıydım. Zaten kadın her zaman birisinin kızı ya da karısıdır. Hep böyle olmuştur, hep böyle nitelendirilmiştir. Ama ben kimsenin cinsiyetinden dolayı pozitif veya negatif ayrımcılığa uğramasını istemiyorum. Onun cinsiyetine değil, yaptığı işe, yeteneğine bakılmalı.
Hem pozitif oldu hem negatif oldu. Negatif olana şöyle kısaca örnek vereyim. Süper Lig bazında çalışıyorum. Çalıştığım ekipteki bir antrenör şunu söyledi. Maçlar iyi giderken takımın uğruydum. Ya bu kız adım attı, ne kadar uğurlu, işte maçlar çok iyi gidiyordu. Maçlar kötü gitmeye başladı. İşte dediler, gemiye dediler kadın alırsan lanetlenirsin <laughs> dediler.
<laughs> Negatif ayrımcılığı herhalde dibine kadar <laughs> yaşayan bir insan olarak. Oldu. Ben de dedim ki ne uğrunuzun ne de uğursuzluğunuzun, ben sadece işimi yapıyorum. Sen nasıl sahaya çıkıyorsan ben de aynı şartlarda sahaya çıkıyorum. Senin bakış açın maalesef bu. İşler kötü olduğu zaman sorumluluk almak yerine sorumluluktan kaçmayı tercih ediyorsan bu senin tercihin deyip ondan sonra bayağı bir çatışma, tartışma ortamı. Ondan sonra da herkes ya yoluna ayrılıyor ki ben yolumdan sapmıyorum ya da kabullenmek zorunda kalıyorlar. Daha çok da kabullendiler şimdiye kadar.
Yani şöyle, aslına bakarsanız karşı cinse kendinizi kanıtlamayı zorunda olduğunuzu düşünmek bile bence bir ayrımcılık. Aynı zamanda kazanmış olduğunuz başarıların yeterince takdir görmemesi de bir haksızlık.
Her ikisine de şahit oldum. Aslında bunu ben talep etmedim. Hiçbir şekilde pozitif ayrımcılığa ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Eğer bu işte iyiysem zaten karşılığını alıyorum. Kötüysem de yolların ayrılabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu 2 kere 2 4, bunun başka bir açıklaması, başka bir çözümü yok. Negatif ayrımcılığa genellikle kadın olmamdan yana gene maruz kaldım. Ama bununla da mecburen savaşmak zorundayım. Bu riski göze alarak ben bu sektöre başladım. Umarım azalarak devam eder diyeyim her iki anlamda da. Çünkü hiçbirine ihtiyacım yok. Gelecekte kendini spora adamak isteyen genç kadınlara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Aslında şöyle, spor biz kadınlara özgüven ve cesaret veren çok özel bir kalkan. Genç sporculara da şunu söylemek isterim. Hayatın her alanında haksızlıkla mücadele edecek gücü bulamadığınız anlar olabilir. Ama bu haksızlıklara itiraz etmediğiniz hiçbir an olmamalı.
Ben hepsinin kendi potansiyellerinin farkında olmasını istiyorum. Hayalleri varsa onlar için bir şeyler yapmalılar bence. Yani başaramayacaklarsa da bir şeyler yapmalılar ama en azından denemeliler. Şansını kesinlikle denemeliler. Kendine kesinlikle güvenmeliler ve sonuna kadar devam etmeliler bu konuda. Başaramayacaklarsa da başka bir şey yaparlar. Dünyanın sonu değil.
Öncelikle gözlerinin korkmamasını istiyorum şahit oldukları şeylerden. Evet, spor medyasında ve genel olarak spor alanında çok fazla kadın ve erkek arasında ayrımcılık yapılıyor. Aralarında çok fazla bir eşitsizlik söz konusu. Ben de çok fazla düşündüm. Çok fazla aklımda soru işareti vardı. Ama beni bu noktaya getiren her zaman gece kafamı yastığa koyduğumda kurduğum hayaller oldu. O yüzden evet, çoğu zaman yapamayacağımı, çoğu zaman bu mesleğe bir şekilde atılamayacağımı düşünüyordum. Çok fazla korkum, endişem vardı. Ama bir şekilde devam ettim. Hayallerinin peşinden koşmalarını tavsiye ediyorum. Başarısız olacaklarsa da peşinden koşsunlar, sonunda başarısız olsunlar. Dünyanın sonu değil, başarılı olacakları illaki bir kapı bulacaklarına inanıyorum.
İlk başta kendilerine inansınlar.
Kendilerine inandıkları zaman, özgüvenlerini ortaya koydukları zaman yapamayacakları hiçbir şey yok. Özellikle biz Türk kadınları her ne kadar evi erkek geçindiriyor ya da erkek egemenliğinde görünse de aslında arkada hepimizin bildiği annelerimizin yönettiği. Bunun farkına varsınlar, kendi potansiyellerinin farkına varsınlar. Kendi potansiyellerini, kendi enerjilerini dışarı vurdukları zaman dünya değişecek.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü için neler söylemek istersiniz?
Şey demek istiyorum, ben Türk kadınları gerçekten çok inatçı ve tuttuğunu koparan bir halkız. O yüzden Türk kadının başaramayacağı bir iş yok diye düşünüyorum. Bunun da büyük örneklerini biz burada gösteriyoruz. Buradan bütün Türk halkının, Türk kadınlarının Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Aslına bakarsan böyle bir günün tek güne indirgenmesinden çok hayatımızın her alanına yayılan, bu konuda kalıcı çözümlerin olduğu, hatta eğitim sistemimizin buna uygun hale getirildiği bir ülke için mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok özel olduğumuzu, çok özel olduklarını, çok iyi bir potansiyele sahip olduklarını unutmasınlar. Asla böyle hiçbir zaman ulaşmak istedikleri yolu gül bahçesinden gitmeyecekler. Hiçbirimiz de gitmiyoruz. Her şeyi değiştirmek bizim elimizde. Korkmadan, yılmadan, mücadeleyle dolu hayatlar diliyorum kendilerine. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz de kutlu olsun.
Kadınlık ve erkeklik yalnızca bir cinsiyet farkıdır. Temelinde bunların insan olduğunu, canlı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kimsenin kimseye karşı, ne kadının ne erkeğin birbirine karşı hiçbir üstünlüğü söz konusu değil.
Her zaman hayallerinin peşinden koşsunlar ve potansiyellerinin farkında olup başarabileceklerine inansınlar. Toplumda kadının yerinin her zaman belli olduğu savını umursamayan tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.